Biz Muradiye ilçe başkanlığımıza yapılan saldırıda işin doğrusu failleri bilmiyoruz. Kimin yaptığını da bilmiyoruz. Biz bu konuda hiç kimseyi de itham etmiyoruz. Çünkü elimizde herhangi bir delil yok. Bu konuda basın açıklamaları yaptık. Emniyet Müdürlüğü'ne ve savcılığa suç duyurusunda bulunduk. Onlar gerekli çalışmaları yapacaklarını söylediler. Bizim şu an yaptığımız bunlardır. Bu konuda bu girişimlerimiz oldu. Yani bize, bize bildirilmiş herhangi bir şey yok. Partimiz Muradiye'de çalışma başladığı günden bugüne insanı ve İslami değerleri ön plana çıkarmaktadır. Biz halkımıza insanca bir yaşam vaat ediyoruz ve bu meyanda çalışmalarımız var. Bu konuda gerek Muradiye halkı ve gerekse Muradiye köylerindeki halkımız bu çalışmalarımıza gerçekten teveccüh gösteriyor, ilgi alaka gösteriyor. Bizim vaat ettiğimiz şeyler de halkın gerçekten özlemini çektiği, beklediği şeyler. Çünkü biz insanların daha çok kurtuluşuna vesile olacak, İnşallah onları huzura, mutluluğa, adalete, hakka götürecek şeyler vaat ediyoruz. Muhtemelen bu çalışmamız birilerinin birilerine dokunmuş, öyle anlaşılıyor. Çünkü karanlık güçler bunu istemeyen hakkı, özellikle İslami ve insani değerleri halkımızın içine yayılmasını istemeyen karanlık güçler muhtemelen bundan rahatsız oldular ve tepkilerini bu şekilde dile getirmektedirler. Muradiye halkı saldırı lanetliyor. E, sadece lanetlemekle kalmıyor. Gerçekten bu olayı yapanların ortaya çıkmasını istiyor. Biz de bunu istiyoruz. Şimdi huzurlu bir ortamda çalışmak, insanların kendini ifade etmesi mümkünken kaos ortamı oluşturmak isteyenlerin oyunudur bu. Bunu görüyorlar. Muradiye halkı bunu böyle görüyor ve böyle değerlendiriyor. Yani böyle kaotik eylemleri hiçbir zaman tasvip etmediklerini, lanetlediklerini dile getiriyorlar. Şimdi biz halkımıza huzur ve mutluluk vaat ediyoruz. Biz halkımıza her türlü güzelliği vaat ediyoruz. Biz bunu halkımızın içinde olmasını istiyoruz ve bunu gerçekten halkın değerlerine saygılı bütün S T K'ların, bütün diğer kurumların da bu katkıyı sağlamalarını bekliyoruz. Eğer gerçekten yapılan olay lanetleniyorsa bunun sadece işte vatandaş nezdinde kalması doğru değildir. Kanaat önderlerin, S T K'ların bunu dillendirmesi gerekiyor. Sonuçta bu bir Kayıptır. Bu olaylar insanlarımızı kaosa götüren, işte yapılan hayırlı çalışmaları engellemeye yönelik olaylar. AK Parti ilçe teşkilatı bizi bugün ziyarete geldi. Öncesi Saadet Partisi ilçe başkanı da yine bizi ziyarete gelmişti. Diğer kanaat önderleri de sağ olsunlar, onlar da bizi hem telefonla aradılar, desteklerini bildirdiler, hem de bu böyle bir olay lanetlediklerini söylediler. Onlara da biz burada teşekkür ediyoruz. Çağrımız en kısa zamanda bu failin arkasındaki güç ile beraber faili yapanların ortaya çıkmasıdır.